Merhaba arkadaşlar, motor suyunun değişimi nasıl yapılır? Hyundai i yirmide iki bin on beş benzinli model arkadaşlar. Şurası arkadaşlar cam suyunun su haznesi. Burası da motor suyunun e, haznesi arkadaşlar. Su haznesi. Arkadaşlar motor soğukken şu kapağı açıyorsunuz. İçerisine e, antifrizi koyuyorsunuz. Nereye kadar? F'yi geçmemek şartıyla arkadaşlar. F ile L arasında olması lazım su seviyesinin. Şöyle biraz belki görünmüyor ama hafif salladığınız zaman arkadaşlar aracı alttaki e, seviyede seviyede su sallanıyor arkadaşlar. Az çok görünüyor. Arkadaşlar antifriz eklemelisiniz. Ben genelde petrol ofisinin antifrizini ekliyorum. E, daha kaliteli ve güzel. He, antifrizi peki hem yaz hem kış için e, işe yarar mı? Evet arkadaşlar, sadece soğukta değil antifriz, sıcakta da motor suyunun kaynamasını, çabuk kaynamasını engelleyen bir maddedir arkadaşlar. O yüzden antifriz e, mutlaka kullanın. Hem yaz sıcakları için hem de kış soğukları için antifrizi mutlaka kullanın arkadaşlar. Şu kapağı da arkadaşlar açarken e, dikkat edin. E, içerisindeki su kaynamıştır. Bir miktar su kalmış olabilir. Kaynar durumda ise veya motoru yeni, yeni istop ettiyseniz arkadaşlar e, çok çok e, dikkatli açın veya bekleyin soğusun, ondan sonra açın. Çünkü bu kapak yüzünüze gözünüze veya içerisindeki su yüzünüze gözünüze gelirse arkadaşlar e, istemediğiniz bir sonuçla karşılaşabilirsiniz. E, o yüzden açarken dikkatli açın arkadaşlar. Açıyorsunuz, antifrizi koyuyorsunuz, F L arasına bir seviyeye getiriyorsunuz. F'yi geçmiyorsunuz arkadaşlar. Bu konuda da e, bilginiz olsun arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.